Baba.
Kızım. Ah be kızım. Ah be kızım. Nasıl saklandın sen buraya? Gel.
Cezayir kadınlarını korumaktan da onlara sahip çıkmaktan da aciz bir adam. Kendi çıkıp geleceğine kadınını yolluyor. Yazık.
Kızım nerede Tatavlalı?
Kızım nerede?
Bir hareketimle elinden kurtulabileceğimi biliyorsun değil mi cancağızım?
Denesene. Hamur açarak büyümedim ben. Yeri geldiğinde neşterle nefes yolu açarak büyüdüm Tatavlalı. Gerektiğinde hayati ama gerekmediğinde ölümcül olur. Son kez soruyorum şimdi sana. Kızım nerede?
Kızını yanlış yerlerde arıyorsun cancağızım. Çocuklarla işim olmaz benim.
Doğru ya. Başkaları adına gelip çocuklarıyla tehdit edersin sen. O daha masum çünkü.
Firuze?
Ne var Azade?
Neredesin? Mercan'ı bulduk. Sen nereye kayboldun? Herkes seni arıyor.
Neredeymiş?
Manejde Şeker'in yanında uyuyakalmış.
Ama böyle olmadı. En heyecanlı yerinde gittin. Özür babında hiç olmazsa bir şeker, çikolata, bir şey yolla.
Aç bakalım ağzını. Aferin benim kızım. Demek sen Şeker yalnız kalmasın diye gittin onun yanında uyudun, öyle mi?
Evet babacığım.
İyi de cimcime. Onun zaten bir sürü arkadaşı var orada.
Yanında olursam daha mutlu olur diye düşündüm.
Tamam kızım, o mutlu oldu ama biz mutsuz olduk. Çok merak ettik seni. Seni aradık, taradık, bulamadık. Sonra seni bulamayınca çok üzüldük. Yani diyeceğim, bir daha sen tek başına sakın kimseye haber vermeden bir yerlere gidip kaybolma. Olur mu?
Tamam babacığım.
Peki.
Mercan. Mercan kızım.
Tamam, tamam. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. İyi. İyi, iyi, bir şey yok, tamam.
Çok korktum Cezayir. Anneciğim.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.